Değerli Çıtırcı Mutlu Usta severleri, bugün gelen müşterimize bir porsiyon çıtır sunumu yapacağız. Sizler de bakın bir porsiyon çıtırımızın sunumuna. Getir ustam. Gel şefim. Kamera yakından çek. Bir porsiyon çıtır az değil. Pişmiş haliyle toplam efendim 400 gram. Gönül rahatlığıyla karnınızı doyurabilirsiniz. Bir porsiyon çıtırımız efendim. Yanında çıtırın yağında özenle hazırlanmış közlenmiş biber, közlenmiş soğan efendim. Özellikle biz bunu yağından pişiriyoruz ki daha lezzetli olsun, daha yumuşak olsun efendim. Efendim sumaklı soğanımız, közlenmiş domatesimiz. Efendim isterseniz lavaş, lavaşlarda kendimiz çekiyoruz aynı zamanda gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. İsterseniz de tırnaklı pide, aynı zamanda tırnaklı pidemizi de kendimiz yapıyoruz. Gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Değerli müşterilerimiz, çok fazla mezeye kaçmıyoruz. Çünkü tutup da müşterinin gözünü mezeyle değil, biz çıtırla doyuruyoruz. Lezzetimizle doyuruyoruz efendim.
Evet, çıtırımız geldi, tadına bakacağız şimdi. Çıtırcı Mutlu Usta, elinize sağlık, çok teşekkür ederim. Çok lezzetli.